Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Dessas, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuz arkadaşlar, yanımda Sami var. Stitch. Şu ismini söyleyemediğim arkadaş. Sami ile dedik bir müttefik çekelim. Bundan önce birkaç video denemesi daha yaptık. Video çıkarttığımız da oldu. Şu an Smurf hesaptayım. Onun ID'sini de Sami'den isterim göndermesini. Yani chat'e göndersin, sizler de ekleyin. Arkadaşlar bu videoya kaç diyeyim? 90 like ve... Oğlum ölsene. 90 like ve üzeri gelirse yorumlardan bir kişiye benden 100 gold. Tamam, böyle olsun. İçimden geldi, böyle bir şey yapalım. Arkadaşlar kısa bir ses ekleme yapıyorum buraya. 2000 abone özel 2000 gold çekilişimiz başladı. Bir kişiye vereceğim. Şartları: bu videoya like atıyorsun, kanala abone olup bildirimleri tümünü ayarlıyorsun. Yorumlar ve açıklama kısmında global kanalımın linki var. Gidip oraya da abone olup bildirimlerini tümünü ayarlıyorsun. ID yazmadan bla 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 katıldım diye yorumunu atıyorsun. ID yazmayın, spama düşüyor. Çekiliş 2200 aboneden sonra açıklanacak. Hepinizi seviyorum. Videoya devam. Arkadaşlar tabletteyim, alışmaya çalışıyorum ama alışamıyorum. Haberiniz olsun, hani kötü oynarsam, kör mör edersem kusura bakmayın. Şu anda da olduğu gibi. Bahasarı da saymasın canım. Biraz fazla konuşacağım bir video olacak çünkü oynayamazsan, yani kola veremezsen çeneye verirsin gibi, öyle miydi o söz, neydi tam hatırlamıyorum. Her neyse. Toparlarız diye düşünüyorum ya. Birkaç maç daha girdik. Elim hafiften ısınık ama tabletten oynayamıyorum. Sami çok güzel bir one tap denem. Oh be Sami. Sami burayı kesit alabilirsin bak. O kadar uzatarak oh be dedim ki anlatamam. Videoyu kısacık bölüyorum arkadaşlar. Sizlere kanalımızın ve videomuzun destekçisi GG Standoff'tan bahsedeceğim. Eğer oyundaki sandıkları açmaktan sıkıldıysanız, gözünüz farklı kasalar arıyorsa, farklı skinler çıkarmak istiyorsanız GG Standoff tam size göre. GG Standoff'ta çıkardığınız skinlerin gold değerini kendi hesabınıza güvenli bir şekilde çekebilir. İsterseniz aynı deseni, istemiyorsanız da farklı desenlerde bunu kullanabilirsiniz. Burada 100'ü aşkın sandığın içinden dilediğinizi açabilir. Güvenle, keyifle sandık açılımlarınızı daha keyifli hale getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben de burada açılımlarımı yapıyorum. Aynı zamanda benim sponsorum. Artı olarak arkadaşlar videolarda verdiğim bonus kodları, promo kodları sol alttaki bonus kısmına gelip enter kod yazan yere girdiğinizde bedava sandığınızı kazanıyorsunuz. Artı olarak da şöyle güzel bir haberim var. Yükleme yaparken %20 ek bonus bakiye kazanmak istiyorsanız buraya geldiğinizde cüzdana tıkladıktan sonra promo kod kısmına Dessas yazıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %20 ek bonus bakiyenizi alıyorsunuz. Abi abi, Sami abi, Sami abi. Sami abi abi, hoş geldin.
Hoş buldum abim.
Sami abi videonun başında seninle ilgili birkaç bir şey söyledim. Onu sen de videoyu yayınlandığında görürsün.
<laughs> İnşallah iyidir abi.
Ya güzel şeyler, güzel şeyler. Bir tanesi long. Oh.
Helal olsun abi.
Bunu da aldım. Aynı buna benzer bir tepki verdim Sami. Sen orada bir one tap attın, sonra bir daha bastın ya.
Ha.
Orada o tarz bir şey söyledim.
İşte senden öğreniyoruz bir şeyler senden.
Canım kardeşim, teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar böyle mütevazilik yaptığına bakmayın. Hayvan gibi oynuyor. Hiç mütevaziliğe hiç gerek. Oğlum bombayı yanlış attım.
Helal.
Full body atıyorum lan. Hiç HS atamıyorum ha.
Nasıl tablete alıştın mı abi?
Bir alışamadım. Bir alışım. Yani şu an yine ilk yüklediğime göre kıyasla daha iyiyim. O zamanlar görsen.
Alışırsın ya tabii.
Şu an şu bir hassasiyet işini bir oturtabilsem mesela adam akıllı AK oynayamıyorum. Hep P90 tarzı, M4A1 tarzı silahlar oynanmıyor, ne yapayım?
Çok kolay ya.
Sen nereye attın lan? Kur, kur.
Buldum abi.
Ha, kendimi yakıyordum aslında. Nerede bunlar?
Ulan nereden geldi? Evet abi birisi ses aldım.
Tamam, ben de gardına bakıyorum.
Bir de ardından geldi.
Gardından geçti. Tamam, çok güzel.
Ya bu adam bu oyunu oynuyor ya.
Ya Sami abi yanımda sen varsın valla ondan oynayabiliyorum. Bu arada arkadaşlar elolar düşük değil. Sami Master'da, ben geçen maç şampiyona düştüm. Ama olsun. Karşımıza Legend çıkma ihtimali de var yani bu durumda. Ama karşıya baktım. İkisi de mi Ranger? Biri Ranger, biri şampiyon mu? Öyle bir şey. Ev deniyor biri. Helalsin. Kur. Gel bu tarafa. Bu tarafa gel. Geç kur.
Şurada.
Ben de sen kur. Abi Gold Elo'ymuş gibi oynuyor yemin ederim ya. Hani bu tarafa kaçtım bari Z merdivene kaç ki. Bir işe yarasın adam garip. Bırakayım şu P90 artık. Bir kör edeyim şu izleyenleri.
Ya bakıyor adam sen gelmişsin direkt bırakıyor silahını öyle öleceğini.
Edeyim. Ya biraz öyle. Bu arada arkadaşlar Sami ile bu ilk videomuz. Bir kaç diyeyim. 90 like'ın üstünde gelirse. Aa bu açıkta açıkta gel.
Aynı yerinde. Sen kur.
Ben de abi. Sana bıraktım abi.
Tamam, önümde. Tamam.
Helal.
Bu arada arkadaşlar lafım kesildi. 90 like ve üzeri gelirse Sami ile daha çok video çekeceğim. Artı olarak da Sami'nin bu kanaldaki ilk konuk olduğu video. Yine dediğim gibi 90'ın üstünde bir like gelirse yorumlardan bir kişiye hemen bir 100 gold ateşlerim rastgele.
Gelir mi abi?
Gelir gelir.
Yaparlar ya.
Hem de senin gelişinin şerefine işte. Ben yeni konuk aldığımda böyle yapıyorum.
Ben daha fazlasını bekliyorum yani.
Lan lan lan, kendim attım bombayı.
Nazar nazar.
Biri balkon altı klasik. Lan sağ açıktakine bakıyordum. Neyse. Oğlum tam enti diyecektim biliyor musun?
<laughs>
Oğlum çok hızlı maç oldu. Dur CT'de birkaç el versek mi Sami?
Abi sen ben olunca tabii dayanmazlar.
Eyvallah Sami abi. Mikrofonu oynattım yanlışlıkla. İnşallah ışırtı olmamıştır. Lan düzeltemiyorum mikrofonu. Oğlum nereye dolaşmış bu? Benim şansımı. Heh. Dur çözdüm mü çözemedim. Mikrofon dolaştı. Heh. Düzelttim arkadaşlar. Bir hışırtı olduysa kusura bakmayın. Sırf size şu iPad'den video çekebilmek için gittim. Orijinal kablolu kulaklıktan aldım. Telefonu aldığımın aynısından. Yani arkadaşlar şu like'larınızı bir yapıştırın. Zaten 2000 abone muhteşem oldu.
Helalsin abi.
Lan vurdum ya. 78 bak HS yemiş. Tahtaya değmeye söylüyordu. Çok da güzel döndüm. Sami salsana. Sal sal. Bir round salalım. Ya da one tap dene, yerse ölür. Lan bıçak atacak oğlum.
Ay bıçak deniyor. Ben şimdi öldürürüm öldürürüm abi.
Sen dön at dön at, vur vur vur. Sen bıçak yiyormuşsun bir de bak kayıttayım.
Ben yer miyim ki?
Adamsın.
<laughs> Ellerine sağlık abi.
Eline sağlık kardeşim. Eyvallah. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Şöyle killleri de göstereyim. Sami abi. Tamam, eşit kill almışız. Son anda geçti mi diyecektim. Hatta bir master'a çıkışımızı da göstersin. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bundan sonra gameplay'lere ağırlık vermeye çalışacağım. Artı olarak envanteri değiştirmeyi düşünüyorum. Tabi Tree Center hariç. Onu değiştirmem. Bir combo önerilerinizi yorumlara yazın. Sizlerden ricam bu da Smurf hesabım. Durun sizlere ID'sini de göstereyim hemen videoyu kapatmadan. Sami'den isteyecektim, unuttum. Dur hemen seri bir exit diyeyim. Umarım tablette çektiğim videolar daha yüksek seyir keyfi verir sizlere. ID'si burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Artı olarak global kanalın linki açıklama kısmında var. Onu da bir 100 abone yapalım arkadaşlar. Hatta belki 100 olmuştur. Hani ucundaydı, yakındı 100 olmaya. 150 yapalım, 200 yapalım. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.